TÜSİAD'dan e, yapılan açıklamalar bazıları tarafından eski Türkiye anımsatıldı e, ve anımsandı. Sen böyle bir şey algıladın mı TÜSİAD'ın açıklamalarından?
Tabii ki yani bin dokuz yüz yetmiş birde kurulmuş olan TÜSİAD Partisi demek lazım artık. Yani ben bunu bir parti olarak adlandırıyorum, adlandırıyorum.
Hmm.
Çünkü TÜSİAD artık bir parti gibi davranıyor. Ee, bin dokuz yüz yetmiş birden beri e, dikkat ederseniz sadece bu son yirmi yılla ilgili, hani AK Parti hükümetiyle ilgili değil, daha önceki zamanlardaki siyasi dilimlerde de TÜSİAD her zaman e, iktidarlara karşı veyahut da muhalefete karşı, yani e, kendi aklına göre kendi e, si- siyasetini, politikasını oluşturarak e, her zaman e, bir takım politikalar üretmiştir ve üretiyor, üretmekte devam ediyor. Fakat e, yani e, mesela bin dokuz yüz yetmiş dokuzda e, biliyorsunuz Bülent Ecevit e, hükümetini de aslında düşürme, e, düşür, düşürdüğü de söylenir yani TÜSİAD Partisi'nin. Yani TÜSİAD aslına bakarsanız iş adamı derneği, ekonomiyle ilgilenmesi gerekirken, istihdam yaratması gerekirken e, veyahut da işte e, yatırım yapması e, gerekirken e, maalesef e, kendisi sosyal politikalara, e, siyaset dizaynına veyahut da toplum mühendisliğine soyunan bir e, dernek görünümünde. Yani e, uzun bir süreden beri. Çoktan beri de sesi çıkmıyordu aslında. Ama e, işte bu son çıkış Ömer Aras, e, Yüksek İstişare Kurulu Başkanı, e, kendisi aslında bakarsanız biliyorsunuz e, şey değil, e, sanayici değil. Kendisi e, idareci, e, bir bankanın yönetim kurulu başkanı mı, genel müdürü mü, neyse işte öyle bir e, pozisyonu var. Ama e, Ömer Aras e, hakikaten bunu e, bilerek, tasarlayarak bu şekilde e, bir e, çıkış yaptı.